Mike oğlum beni dinle. Yapmayın bak, yapmayın. Dövüşmeyin. Kardeşim psikopat gibi kas geliştirdi. Bu kavgadan sağ çıkamayacaksınız ikinizden biriniz ya. Kavga etmeyin işte. Evet abi, babam doğru söylüyor. Gerçekten ikinizden biri bugün kesin ölür. Bak söylüyorum size. Ölür. O zaman ben de size söyleyeyim. O ölecek olan ben değilim. Çünkü ben artık hayvan gibi güçlü Michael. Sahibimin yazdığı diyet ve program sayesinde benden daha güçlü pitbull yeryüzünde yok. Kardeşim Terminatör var. Kas geliştirmeden önce seni dövdü. Şimdiki haline düşünsene abi ya. Allah Allah. Ölmek mi istiyorsun ya? Senin iyiliğini düşünüyoruz. Benim iyiliğimi düşünüyorsan kardeşine söyle Kaos. Benimle dövüşmeye gelmesin. Çünkü bugün onu affetmem. Olur abi, söylerim. Ben bunu söylerim. Terminatör de gelir seni yer. Ah, iti an çomağı hazırla demişler. Terminatör geldi. Abi, bununla dövüşmek istediğine emin misin? Bak kardeşim diye demiyorum. Yavruyken bile psikopattı. Abi şu an kafayı sıyırmış durumda. O, o ne lan? O, o sırtındaki ne? Uyarmıştım evlat, uyarmıştım. Beni dinlemedi. Terminatör, hayatım yapma. Yapma bak, bu kavganın kazananı olmaz. Gerçekten ikinizden biri ölecek ya bugün, gerçekten. Terminatör kardeşim, karını dinle. Lady, sen sus bakayım. Artık ok yaydan çıktı. Sen elinin bifteğiyle bu işlere karışma. Geç yerine. Geç. Tyson abi, sen de geç. Yoksa senin kafana bu lastiği. Aferin. Oğlum hepsi benden küçük, hepsi. Babam birazcık büyük, Kaos küçük, Lady küçük, Tyson küçük. Ejder dövmeli Mike eşit. Ya yemin ediyorum çok kas geliştirmiş olmasa Terminatörün ağzını yüzünü parçalardım da baba. Şu anki hali bir tık tırsıtıyor. Aman diyeyim oğlum, aman diyeyim. Şşş. Başka oğlumu daha kaybedemem, dur. Zaten Mike'ın hayatı tehlikede. Terminatör resmen yirmi gündür o traktör tekeriyle çalışıyor. Mike oğlum, vazgeçin bu işten oğlum. Olmaz baba. Erkek adamın gözü korkmaz. Gözü morarır. Gelsin. Ben istediği kadar kas geliştirsin. Bu hayvanı bugün burada yiyeceğim. Burada yiyeceğin tek şey dayak olacak Mike. Oğlum. Sen bugün buradan sağ çıkamayacaksın. Terminatör, ne diyorsun hayatım? Ne diyorsun, saçmalama ya. Şşş, kimse kimseyi öldürmeyecek. Siz sakin olun ailem. Sizlik bir durum yok. Ailemizden kimse ölmeyecek.
Mike zaten ailemizden olmadığı için onun ölmesinde bir sakınca yok. Mike, tekerleğe bırakmadan dövüşeceğim. Sıkıntı olur mu? Sıkıntı olmaz. Ben de dumbbell'ları bırakmadan dövüşeceğim. Sıkıntı olur mu? Hiç sıkıntı olmaz. İstediğin gibi dumbbell alabilirsin üstüne. Hatta istersen üstünü komple bunlarla kapat. Bugün seni hiçbir şey kurtarmayacak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar kaç gün oldu artık bilmiyorum ama arka arkaya Pitbull bölümleriyle <laughs> resmen bombardıman yapıyoruz. Arkadaşlar bugün sonunda o efsane video karşınızda. Uzun zamandır beklediğiniz Terminator versus. daha doğrusu kaslı Terminator versus kaslı Mike videosu. Arkadaşlar bu bölüm için sizden acayip bir like bekliyorum. Çünkü acayip efsane bir kapışma olacak ve sonucu hiç beklemediğiniz şekilde bitecek. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Oniyam, gel bakalım Mike. Seninle kozlarımızı bölüşelim. Gün batana kadar vaktimiz var. Gün battığında birimizden birimiz düşmezse kavga biter. Merak etme, o kadar yaşamana müsaade etmeyeceğim Terminator. Beni aileden atmak ne demekmiş? Bugün sana öğreteceğim. Gel lan buraya, gel. Konuşmak kolaydır Mike. Konuşmak çok kolaydır. Lakin icraate dökmek yürek ister. Ve sende o yüreği görmüyorum ben. Gel bakalım Mike. Gel. Gel lan. Gel. Hep beklediğim anın vakti geldi Mike. Hep beklediğim an. Gel bakalım. Gel Mike. Kim daha güçlü? Hep birlikte göreceğiz. Zoriya. Allah'ım, evlatlarımın telef olduğunu bana gösterme. Ben hiçbirinin zarar görmesini istemiyorum. Ya çocuklar, yapmayın ya, yapmayın. Yapmayın çocuklar. Yapmayın. Hadi Mike abi, hadi. Yok et şunu.
Ya ne diyorsun Kaos ya? Nasıl Mike'ı tutarsın? Sen Terminator'ın kardeşisin.
Lady, ben ikisinin de kardeşiyim. Sen Terminator'ın karısısın. Senin Terminator'ı savunman normal. Lakin o ergele beni geçen hafta dövdü. O yüzden Mike abinin tarafındayım. Her kim kazanırsa kazansın, bu dövüşün kazananı yok. Gel bakalım küçük kardeş, gel. Beni aileden attın. Beni dışladın. Beni küçük gördün. Bir özür için çekmediğim acı kalmadı. O kötü insanların muamelesine maruz kaldım. Aç bırakıldım. Susa! Susuz bırakıldım. Oh!
Yine de sana kardeşim dedim. Beklediğim tek şey bir özürdü. Dilemeyeceğini bildiğim için seni ayağıma çağırdım. Daha sonrasında seni dövdüm. Sen de gidip spor yaptın ha? Ve güçlendiğini sanıyorsun. Evet, dayak yemiyor gibisin ama yemeyeceğin anlamına gelmiyor. Hayır Mike, tam da o anlama geliyor. Tam da o anlama. Sen bana hiçbir şey yapamazsın artık. Ben bildiğin terminatör değilim. Duydun mu? Ben artık çok güçlüyüm. Çok güçlü. Senden de güçlüyüm. Ailedeki herkesten de, dünyadaki herkesten de güçlüyüm Mike. Ve benim bir avantajım var senin aksine. Ben arenalarda doğdum. Gel böyle köşeye sıkışmayalım. Sense sadece mafya köpekliği yaptın. Ah! Mike abi ilk darbeyi aldı. Evet, artık darbeyi aldı. Mike gözümde bir küçüldü. Oğlum, ben zaten bunu gözümde büyütmüşüm. Kalk Mike, seni aşağı atmak istemiyorum. Gel. Sen artık benim gözümde minicik bir köpeksin Mike. Miniciksin. Oğlum. Terminatör artık Mike'ı küçük görmeye başladı. Sanırım işlem bitti. Terminatör, kıyılarda fazla gezmeyin. Gerçekten bak. Aşağı düşeceksiniz biriniz ya. Yapmayın. Ben elimden geleni yapıyorum Tyson abi. Lakin Mike inatla beni köşeye itiyor. İtme lan, itme. Amacın ne ha? Beni köşeden aşağı itip dövüşümü kazanmak Mike. Hayır, öyle bir amacım yok. Ben seninle şerefli dövüşmeye çalışıyorum, tamam mı? Sen yanlış anlıyorsun. Şerefin olmadığı için normal tabii. Ne? Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Ne diyorsun lan? Hayatta her şeye laf ettiririm. Lakin şerefime laf ettirmem. Sen kimsin lan Mike? Kimsin?
Terminatör, Terminatör hayatım sakin ol. Terminatör!
Senin haddine mi lan bana öyle cümleler kurmak? Haddine mi Mike? Haddine mi lan? Haddine mi? Sen kimsin lan? Kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun? Terminatör yeter! Sen kim olduğunu sanıyorsun Mike? Kimsin?
Terminatör hayır!
Terminatör hayır! Benimle düzgün konuş dedim sana.
Sen kaşındın Mike. Hayır. Hayır oğlum, hayır. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Mike! Ben bir şey yapmadım baba. Ne yapacağım? Dövüşüyorduk. Ne yaptım ki? Ne, ne yaptım? Ne, ne yaptım lan ben?
Terminatör. Hayatım sen. Sen ne yaptın?
Terminatör. Sen, sen kardeşin, kardeşini mi öldürdün? A abim Mike'ı. Titriyorum üzüntüden. Mike abimizi mi öldürdün Terminatör? O, o, onu yap. Ben, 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 ben isteyerek yapmadım ben. Ben, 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 beni o getirdi buraya ben. Köşeye getirdi beni ben. Bana hakaret et. Babacım hakaret. O, olamaz. Olamaz. Oğlum. Oğlum Mike. Mike. Mike hemen inmem lazım oraya. Mike. A ailem. Benim. Benim yemin ederim bir suçum yok. Yemin ederim. Kendisi. Ke, kendisi onu yap. Kendisi yaptı bunu.
Mike.
Mike. Oğlum Mike. Mike. Üstündeki ağırlıklar da düşmüş. Her yeri yara bere. Olamaz. Terminatör ne yaptın sen? Ne yaptın?
Mike.
Mike oğlum. Gözlerini aç Mike. Mike. Ba babacım. Ben gerçekten ben ben bilerek yapmadım. Ben, ben vallahi bilerek yapmadım. Ben, ben sadece o, o bana kötü şeyler söyleyince sinirlendim ve bir anlık bir anlık ittim onu kazayla ısırırken. Ben, ben bilerek abime öyle bir şey yapmam. Abim Mike öldü mü lan? Öldü mü?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar finalde resmen şok geçirdik. Gördüğünüz gibi Mike Terminator'ı ağır hakaretler etti ve Terminator zaten delirmiş durumdayken gözü hiçbir şey görmedi ve bir anlığına kenarda kavga ettiklerini resmen unuturcasına saldırdı ve gördüğünüz gibi Mike aşağıya düştü. Akıbetini bilmiyoruz. Babası Beyaz Pitbull Jack başında ve maalesef ki ağlıyor. Arkadaşlar sizce bu olanlar kimin suçuydu? Terminator'ün mü yoksa Mike'ın mı? Ne diyorsunuz? Sizce Mike öldü mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha! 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 Şaka yapıyorum da Terminator! Bu, bu ne lan? Oğlum bu lastik nereden baksan dört yüz kilo. Terminator kafayı mı yedin?
beş yüz yirmi babacığım, beş yüz yirmi. Lakin hiçbir şey değil, merak etme. Çekeceğim.
Lan ölürsün ölürsün, ne çekmesi Terminator?
Allah Allah. Ulan sen ne inatçı bir hayvanmışsın. Çek lan. Çek de göreyim. Çek de erkek desinler. Çekeyim. Çekeyim de gör babacığım. İzle. Ulan. Ulan hadi lan. Hadi. Hadi terminatör. Hadi. Yaparsın sen. Yaparsın terminatör. Yaparsın. Aa!
Wow.
Gördünüz mü ailem? beş yüz yirmi kiloluk koca lastiği kaldırdım. Honiye belim. O, oha. Yok artık. Baba. Terminatör çok güçlü. O, oha. Oğlum sen psikopat mısın? Yok artık. Ay çüş Terminatör, sen manyak mısın? Nasıl yaptın sen? Ay yuh.